Hazır mısınız? İlk ödülünüz bu çikolata çeşmesi olacak. Onu kazanmak için çizim yapmak zorundasınız. Sizin... Saatim nerede? İşte burada. Bir dakikanız var. Hadi başlayın. Palette neden hiç kahverengi yok? Mia'nın var. Biraz ödünç alsam sorun olmaz. Dur, aklından bile geçirme. Aç gözlü. Yine de daha iyi bir fikrim var. Gerçek çikolata kullanmak varken neden çikolatayı boyalarla taklit edesiniz ki? İşte böyle. Bence bu daha iyice bir fikir. Oldu. Dönüyoruz. O neydi?
Okay.
Bana öyle geldi. İşte benim çizimim şimdiye kadarki en iyi çizim olacak. Ama önce çikolatanın tadına bakmalıyız. Ne kadar lezzetli. Ay, çikolatamız bitmiş. Hiç kalmadı mı? O iş fazla değil ama umarım bu kadar yeterlidir. Fena değil. Suzy baksana. Nereden aldı bu rengi? Bilmiyorum. Ama biliyorum ki fotoğrafım bu renk olmadan da en iyisi olacak. Bir şeyler eksik. Daha çok çalışmalıyım. Evet, harika oldu. Ben çok iyiyim.
Awesome!
Şimdi çikolata çeşmesi kesinlikle benim olacak. Mia sanki rüyasında debeleniyor gibi görünüyor. Onu güzel bir çizimden mahrum bırakmak tam da zamanı. O zaman kesin ben kazanacağım. Rekabet bu işte. Kızlar zamanınız doldu. Çizimleri gösterme zamanı. Ne oldu? Resmimi bunu kim yaptı? Kendinizden utanmıyor musunuz? Vay vay. Phoebe, rengi çok iyi yakalamışsın ama ne yazık ki çikolata çeşmesine hiç benzemiyor. Suzy, senin çalışmanı çok daha sevdim ama yine de aynı değil. Mia muhteşem. Çikolata çeşmesini tatman için seni buraya davet ediyorum. Kızlar kıskanın, çeşme benim. Oley. Geldim.
İşte bu sonunda. Teşekkürler. Ay! Böyle bir şey nasıl olabilirdi? Gerçi ne fark eder ki? Çikolataya bir şey olmadı ya. Vay be Mia, sen kahverengisin. Wow! Vay canına. Ne sıra dışı renkler. Eğlenceli boyalar. Her zaman tüplerle çizmeyi denemek istemişimdir.
Yes!
Ben de hep bunu yapmak istemişimdir. Ya ne yaptın sen? Şimdi tüm yanağım mavi. Kızlar, işte buradayım. Yeni bir tur için hazır mısınız? Eller yukarı. <laughs> Sadece şaka yapıyordum. Aslında ödülünüz şu su tabancası olacak. Ama çok az zamanınız var, bu yüzden acele edin. Hadi başla.
Come on! Yes!
Önemli olan her şeyi dikkatli yapmak. Öncelikle renkleri çizmeniz gerekiyor. Ve şimdi ise çizmeye başlayabilirsiniz. Ne kadar iyi iş başarıyorum. Harika. Ben gerçek bir sanatçıyım. Hadi. Parlak sarı boyayla başlayacağım. Bence çok güzel görünüyor. İşte bu. Müthiş. Ve şimdi mavi dokunuşlar mükemmel olacak. Ne kadar güzel bir renk kombinasyonu oldu.
Yes!
Asıl önemli olan boyayı bol bol eklemek. Böyle ne kadar çok olursa çizim o kadar parlak olur.
Oh.
Harika. Pekala, başlama zamanı. Hmm. Fena değil. Biraz daha. Evet, şuraya. Sanırım bir çıkmaza girdim. Bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Ne? <laughs> Evet, berbat görünüyor. Vay canına. Ama Phoebe'nin çizimi gerçekten harika. Onun kazanmasına dayanamam. Aa, Phoebe baksana orada ne var? Bu uçan bir Huggy Wuggy. Bu saçmalıklarla beni kandıramazsın. Resmi bana ver. Ay, tabii ki resmini geri alabilirsin. Zaten artık ona ihtiyacım yok. Kendinden nasıl da utanmıyorsun? Durun, zamanınız doldu. Çizdiğinizi göstermenin zamanı geldi. Phoebe, çalışmanı sevdim. Gerçekten çok iyi. Mia, biraz daha iyisini yapabilirdin. Suzy, bu da ne böyle? Görünüşe göre ödülü kazanmak bile istememiştin. O zaman su tabancasını Phoebe'ye vermekten başka çarem yok.
Yaşasın artık benim. Kızlar, yerinizde olsam uzak bir yere saklanardım. Evet, tek eksiğim bir savaş boyası. Pekala, hazır. Eller yukarı. Hey, ne yapıyorsun? Ay. Ay, sanırım biraz abartmışım. Hazır mısınız yeni ödülünüzü görmeye? Bu yeni bir iPhone. Vay canına. Hadi kızlar, acele edin çünkü zamanınız başlıyor. Bugün renklerle hiç şanslı değilim. Aynen. Boya kalemine hiç ihtiyacım olmayacak. Harika bir fikrim var. Tek ihtiyacım olan sıradan bir bıçak. Hazır. Geriye kalan tek şey bu kartonun bu parça kağıda yapıştırmak. Ve en iyi çizim hazır. Harika. Yine de ben dahiyim. Kahretsin, hiçbir yere varamıyorum. Hiç olmadı. Suzy, bunu nasıl yaptın? Neden seninki bu kadar güzel? Bilmiyorum, seninki neden bu kadar berbat? Evet, çizimlerimin sıra dışı olduğunu biliyorum. Sadece son dokunuşlar kaldı. Elmayı çizelim ve neredeyse hazır. İşte bu. Zafer cepte. Harika dokunuş. Bravo. Hadi durun, çizimlerinizi kaldırın. Phoebe, bu fena değil. Ay.
What?
Öte yandan hile yapmak hiç de iyi değil. Kuralları çiğnediğin için diskalifiye edildin. Mia, ne oldu? Bu bir kabus. Ya benim resmim. Vay canına Suzy, beni şaşırttın. Gerçekten harika bir iPhone'un var. Gerçeğiyle arasındaki fark anlaşılmaz bile. Vay canına, ben de tam da yeni bir iPhone hayal ediyordum. Mia, ellerini çek, o benim. Garip, neden çalışmıyor? Şu parmağımdaki ne? Bu bir çikolata. iPhone değil, çikolatalı. Vay canına, daha da havalı. Ne kadar lezzetli.
Harika. Arkadaşlarınla paylaşmayacak mısın? Tabii ki hayır. Kendim yiyeceğim çünkü çok lezzetli. Leziz. Aç gözlü olanın nasıl bir ders vereceğimi biliyorum. Sıradan bir saç kurutma makinesi işimizi çözecektir. Hazır. Çikolatalı bir iPhone vardı. Artık yok çikolatalı iPhone. Hadi çak. Ay, ne oldu? Bu güzel çikolata neden masanın üzerinde bir su birikintisine dönüştü? Yazıklar olsun size. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Sonunda tadına bakacağız. Kızlar, bu kutuların arkasında ne saklanıyor? Öğretmen her şeyi anlatacak şimdi. Ee, merhaba. Anlamadınız mı? Ben sizin oyuncağınızı gösteriyordum. Barbie. Hadi bakalım neyle çizeceksiniz? Ah, öğrenemeyecek misiniz? Bekleyin. Durun bir dakika. Zamanı başlatıyorum. Başlayın. Ay, ilginç ne var orada acaba? Bir tane kalem mi? Tamam ya. Peki ya Emma'da? Vay canına, bir sürü rengarenk boya var. Seni yeneceğim. Hayır, hiç de bile. Aa, olamaz. Fırçam şimdi çöpte. Artık kullanamam. Teşekkürler Mary. Şimdi düşünmemiz gerekiyor. Aa, parmaklarım var. Onları mükemmel resim için kullanacağım. Vay canına, baksanıza ne kadar parlak ve güzel. Hmm, ama bir şeyler eksik. Aa, biliyorum. Tamamdır, dikkatlice. Ah, kalemle çizim yapmak ne kadar zor. Hey, kırıldı. Ah, ucunu açmam lazım. Ah, ne? Hadi tekrar bir de deneyelim. Ah, ne kadar da özledim Charles'i. O çok tatlı. Ah, hayır. Abartmışım, dalmışım ve kalemi mahvettim. Ama bir dakika, kalemin kabukları Barbie'min elbisesine benziyor. Her şey hazır. Ne? Olamaz, zaman bitiyor artık. Çizimimi bitirmek için bir dakikadan az zamanım var. O yüzden turbo hız moduna geçerim. Tamamdır. Hızlıca kafayı, vücudu, saçı, elleri unutmayalım. Ah, yetiştim. Hadi resimlerinizi gösterin genç bayanlar. Emma, bu karalamalar da ne böyle, küçük çocuklar böyle kreşte resim yaparlar, korkunç. Marie, sende ne var? Baksanıza buraya. Vay canına, bravo, çok güzel ve orijinal, sen kazandın. Barbie'ni al bakalım. Yaşasın, benim bir Barbie'm var. Çok güzel, tıpkı benim gibi. Ha, hemen buraya gel. Sen benim kıymetlimsin. Aa, nasıl da güzelsin. Emma, pis ellerini çek buradan. Benim Barbie'm. Baksanıza sizin için ne hazırladım.
<laughs> İnandınız. Aslında sizin için bir köpeğim var. Baksanıza nasıl tatlı. Ay, bu köpeği en iyi çizene vereceğim zaman başladı. Peki neyle resim yapacağız? Ne? Bunlar boya kalemleri mi? Bu kadar mı? Keşke havalı bir şey olsa. Vay canına kalemler. İşte bu. İçindeki sanatçı ortaya çıkıyor. Gelmiş geçmiş en iyi köpeği çizeceğim. En baştan başlayacağım. Tamam. Sevmedim. Tekrar yapacağım. Aa, bu çok kötü. Aa, hiçbir şey sevmedim. Bu da değil. Ay, üzgünüm Emma. Yaratıcı süreç çok zor. Aa, bir dakika. Bildim. Elimi daire içine alabilirim ve bir köpek olacak. Evet, tam gereken. Hey Emma, kopya çekme. Boya kalemlerini çiz. Çizeceğim işte. Senden daha iyi bir resim yapacağım. Aa, bir fikrim var. Elimden pastel boyayı kıracağım. Ve her şeyi kağıdın üzerine döküyorum ve köpeğin yüzünü çiziyorum. Hazır. Şimdi çizimini göreceğiz. Burnunun altında bir şey var. Ay, hayır Marie. O zaman bitti. Gösterin bakalım. Vay canına Marie, ne güzel bir köpek.
Cool!
Peki ya Emma? Emma yine kötü. Çok kötü. Utanmalısın. F alıyorsun. Aa, aslında ben çok utanıyorum. Hadi tatlı şey. Git yeni sahibine. Vay canına nasıl da tatlı. Uy, bu kulaklara baksanıza, çok tatlı bir şey. Al şunu, al şunu, sen de göreceksin. Ay, burada mısınız? Pardon. Aa, o zaman işte yedi ödülünüz, bir oyun konsolü. Aa, sevindiniz galiba, mükemmel zaman başladı. Bakalım. Hey Marie, ben açmak istiyordum. Vay canına, oyun hamurum var. Fena değil. Bende ne var acaba? Vay canına, nasıl bir ilginç kurşun kalem. Ay, keskinmiş. Ha, anladım. Bu özel siyah kağıda çizilmesi gereken bir kalem. Bunu yapabilirim. Bense hızlı değil, aynı zamanda çok daha havalı yapacağım. Hayır, bu uzun süre alacak. O yüzden daha iyi bir fikrim var. Aa, ben bir şey yapmadım gerçekten. Oh, geçti. Aa, sadece susamıştım ve birazcık da yemek istemiştim. Oley, tam gereken. Aa, tamamdır. Telefonun kılıfını alıyoruz ve tüm oyun hamurunu buraya koyuyoruz ve böyle açıyoruz. Ondan sonra biraz detaylar ekleyeceğiz.
Hazır. Sadece çıkaracağım ve ödül hazır. Ah, ben de göstermeye hazırım. Nasıl olmuş? Çok uğraştım. Uğraşman tabii iyi bir şeydir ama aslında fena olmadı. Emma sende ne var? Vay canına, tıpkı gerçek gibi. Ödül kesinlikle Emma'ya gidiyor. Oley! Ah, ona veda ettiğim için üzgünüm. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Bu hayatımın en güzel ödülü. Birlikte oynamak ister misin Marie? Hadi bakalım, al şu senin, şu da benim. Hey, seni burada da yeneceğim. Kızlar, bunu bir süredir eritiyordum ama bu sizin yeni ödülünüz. Zaman başlıyor, o yüzden başlayın. Ah, ne yapacağım acaba? Vay canına, bir su püskürtücü ve boncuklar. Harika. Emma, temizlenmen gerekiyor. Hey, kes şunu. Kızlar durun. Şakalarınızdan bıktım artık. Tamam tamam, durduk. Bakalım kutumda ne var? Vay canına, boyalar var. Gerçekten bir sanatçı kiti. Ha, çizime şimdiden başlayabilirim. Sarı toplar tam gereken. Şimdi ise beyaz. Ah, iyi gidiyorum. Ben de sarıyla başlayacağım ve güzel bir şey çizeceğim. Ay, hiç de güzel olmadı aslında. Aslında ikinci aşamaya geçiyoruz. Sarı boyayı böyle sıkıyoruz. Ve şimdi ise burada bir sakızım vardı. Ay, işte burada sakızım. Biraz çiğneyip esnetelim. Ah, iğrenç bir şey. Ama çizim seninkinden daha iyi olacak. Baloncuğu şişirdim bile. Harika, boyaya batırıyorum. Şimdi ise kağıda. Mükemmel, eşit bir daire. Ah, ve mükemmel olmuş. Marie, lollipop almayı hayal bile etme. Bu kesinlikle benim olacak. Kızlar, zaman bitti. Hadi gösterin bakalım ne yaptınız. Emma, ay, fena değil aslında. Aa, sende ne var Marie? Hmm, baksanıza işte benim şaheserim. Ah, hayır. Ah, bilmiyorum Marie, bir şeyler ters gitti. Ve tabii ki Emma kazandı. Ödülü alabilirsin. Ha, ben en iyisiyim, en iyisiyim. Aman tanrım, ne kadar ağır. Al bakalım. Vay canına. Dayanamıyorum, denemek istiyorum. Hmm, nefis. Üzülme Marie. Diğer taraftan yalayabilirsin. Sadece bir tane jelibon gözüm var. Bu adil değil. Sanırım onu deldim. Ne kadar beceriksizsin. Benimle dalga geçmeyi bırak. Al bakalım. Senin hak ettiğin de bu. Bunu sana öyle bırakacağını mı düşünüyorsun? Hiç de bile.
Bakalım şakamı beğenecek misin? Şimdiden korkutucu görünüyor. Artık gözümün almak gerekiyor. Julia. Ne oldu Peter? Bu senin gözün mü? Korkunç. Aa, bu ne? Vay canına, tam isabet. Boğuluyorum, yardım edin. Nefes alamıyorum. Onu kurtarmalıyız. Sırtına vur. Ne ilginç bir film. Bu harika bir şey. Sonra ne olacak? Göz mü? Buraya nereden geldi? Iy! Bu çok komikti. Biraz yemek yeme zamanı. Hmm, içinde lezzetli bir jöle var. Ya yüz tane yemek istiyorum bundan. Şimdi sıra bende. Bunları daha fazla ve daha fazla da daha fazla alacağım. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Üzgünüm ama bu benim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Jelibon çok eğlenceli bir şey. Yine de bizimle paylaşmaya ne dersin? Lütfen. Çok geç. Hiçbir şey kalmadı. Aa, bu da ne? Aa, hayır. Yeni gözlerim oluyor. Aa, ilginç bir şey. Acı biber mi? En iyi seçenek değil. Hala şanslısın. Benimki çok kötü. Aa, Ethan çok daha şanssız. Vay canına, ben bunu yemek istemiyorum. Çok kötü olabilir. Ama iyiymiş. Sanırım boşuna korktum. Vay canına, hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Yanıyorum. Bu kadar yememeliydim. Ya tava gibi ısınmış. İyi ki suyum var. Tamam, kes şunu Ethan, yeter. Şimdi sen Emma. Kırmızıyı sevmeme rağmen biberden hiç hoşlanmıyorum. Umarım çok acı değildir. Hmm, neyse, başa çıkabilirim. Bunu olabildiğince çabuk yapmaya çalışacağım. Bunu başarabileceğini sanmıyordum. Tamam, neredeyse bitti. Daha fazla biber var mı? Nereden geldiler? Ethan, bence bu senin işin. Al şunu. Ay, acıttı. Hak ettiğinde bu Ethan. Oh, sanırım başladı. Patlamak üzereyim. Kulaklarımı, burnumu, ağzımı kapatmalıyım. Bu işe yaramayacak. Yandık söndürücüm var. Al bakalım Vivian. Teşekkürler Ethan. Şimdi senin sıran. Hayır ya. Bu anın asla gelmeyeceğini umuyordum. Kaçmaya çalışma. Bunu yapmak zorundasın. Tamam, aksi takdirde beni rahat bırakmayacaksınız. Her biberden biraz ısıracağım.
Aa, başlıyor. Başladı. Neredeyim ben? Vay be! Görünüşe göre doğrudan uzaya uçuyor. Onu daha iyi görmeye çalışacağım. Aa, burası eğlenceliymiş. Daha yüksek istiyorum. İyi ki bir tane biberim kalmış. Harika. Ezikler, bir sürü limonunuz var. Benimse sadece bir tane. Bunu neden aldım? İşte kader böyle. Ben başlayacağım. Ne kadar sert, ısıramıyorum. Görünüşe göre tüm limonu ağzıma sokmam gerekecek. Bu da işe yaramıyor. Lanet olsun. Tamam, şimdi onu bitireceğim. Aa! Suyu gözüme girdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ethan, bununla ilgilenecek zamanım yok. Limonu bitirmem gerekiyor. Hadi şimdi sen. Neden ben ya? Bırak Emma yapsın. Dişlerimi kırmaya hazır değilim. Bıçak alsam daha iyi olur. Ne yaptın? Sadece dilimleri kesiyorum. Bu daha kolay olacak. İşte bu çok güzel oldu. Baksanıza. Bunu denemek isterim. Hadi başlayalım. Ne kadar ekşi. Ama dayanmam gerekiyor. Tanrım, berbat. Bunu daha çabuk bitmesini istiyorum. Biraz hızlanmalıyım. Pekala. Tüm her şey lekelendi. Tamam, bu son parçaydı. Peçete alayım mı? Teşekkürler. Kesinlikle işe yaramalı. Al şunu Ethan. Bu arada şimdi senin sıran. Bunu zaten biliyorum. Şimdi limonları bitireceğim. Alın. Dikkatli ol Ethan. Artık kılıca ihtiyacım yok. Şimdi meyve sıkacağı kullanacağım. Sadece meyve suyuna ihtiyacım var. Kabuklar gereksiz. Hey, herkes nerede? Ha? İyi olmadı. Ethan, dikkatli ol lütfen. Bizi yere düşürdün. Her şey hazır. Geriye kalan tek şey bardağa dökmek. İyi görünüyor. Deneme zamanı. Anneciğim ne kadar ekşi. Ee, yani ne kadar lezzetli demek istedim. Vay canına. Gerçekten mi? Bize deneyebilir miyiz?
Okay.
Tabii, arkadaşlarım için her şey veririm. Buyurun alın. Bence hiç hoş değil. Ekşi. <laughs> Sizi kandırması kolaydı. Hemen yediniz. Aptallar. Tamam Ethan, al bakalım. Pekala. Sadece bir kit kat mı? Çok kötü. Daha büyük bir porsiyonum var. Çok mutluyum. Bunların hepsi benim porsiyonumun yanında hiçbir şey. Bakın. Çocuklar, ben başlayacağım. En kısa zamanda ambalajdan kurtulmam gerekiyor.
Dikkatli ol Vivian. Ne kadar güzel bir koku. Çabuk ye. Endişelenme, bunu birkaç saniyede halledebilirim.
Awesome!
Şimdi Emma. Tamam, hazırlanmam gerekiyor. Bunu giyeceğim ve ambalajı çıkaracağım. Vay canına, bunu nasıl başardı? Çatal ve bıçağa da ihtiyacım olacak. Hadi başlayalım. Hiçbir şekilde kesemiyorum. Neyse, hepsi gitsin, ellerimle yiyeceğim. İşe yaradı. Böyle çok daha rahat ve hızlı. Bu tadı hissettiğimde kendimi tutamıyorum. Daha fazla çikolata ihtiyacım var.
What?
Ne? Çalmaya mı karar verdiniz? Hadi geri verin. Bir daha benimle çikolata arasına girmeyin. Sonunda benim sıram geldi. Harika bir fikrim var. Çikolatadan bir kule yapacağım. Fena değil. Vay canına, çok yüksek. Çok uğraştım. Çok az kaldı. Üzgünüm Ethan. Kendimizi tutamadık. Çek, çek. Hayır, düşüyorum ve kule de öyle. Tekrar hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Kask beni kurtardı.